Lina ve Lara.
Evet Lina, nereye geldik?
Fotoğraf çekimi.
Neden çekineceksiniz anneciğim?
Çünkü okula başlayacağız.
Evet, Lara da başlayacak değil mi? Hadi fotoğrafçıya götür bizi bakalım Lina. Gidelim. Nerede bulabilecek misin anneciğim?
Biraz ileride olabilir.
Hadi git bul bakalım. Önünüze bakın. Sor bakalım sizin fotoğrafınızı çekmek isterler mi? Hı hı. Geç anneciğim.
Burada hiç kimse yok.
Var bak abla, merhabalar. <laughs> Ne diyecektin Lina?
Fotoğraf çekimi.
Tamam, çekin.
Gerçekten mi?
Evet, bir sürü balık var. Çiçek de çok güzel değil mi?
Aa, burada da
Hatırladın mı Lina burayı? Anaokulu için ilk fotoğrafını burada çektirmiştik senin.
burada ben buraya geçip
Saçını yapacak mısın?
Aha, önce ben çekineyim. Aşkım oturun. Lara gel sen de otur. Önce ben çekineyim. Olur mu?
Evet.
Seni de çekeceğim mi?
Ya ne kadar güzel bir koltuk.
Evet, ne kadar güzel.
Evet. Al. Şuradan çekebilirsin. Şurada durup öyle çekebilirsin.
Hı.
Onları ben kurtarırım.
Anne nerede çekineceğiz?
Böyle oluyor mu biyometrik?
Anne.
Galiba olmuyor. Takmayı çıkarttırdıklarına göre değil mi?
Olmuyor çünkü şey.
Nerede çekineceğiz?
Efendim? Oturacağız buraya böyle.
Sen öyle hayal ettin değil mi?
Yani burada şop da yokmuş.
Anne
Yok.
<laughs> Nasıl kurtaracağız?
şunlar ne? Anne bunlar ne?
Anneciğim işte makine, fotoğraf çıktı makinesi.
Ha.
Ha, ben biraz kızları çekeyim de.
Ben buraya oturacağım. Ben buraya.
Evet Lina Hanım, gülümseyin, çekiyorum. Çıkırt. Lara bak bakalım. Ay çok tatlısınız ama annem.
Geldi kızım.
Al. Şey, gözlük olmuyor değil mi biyometrikte? Takılıyor mu? Hani böyle bir gözlük bir gözlük olmuyor.
Anne şu ablaya bak ne güzel.
Tamam. Şimdi düzelteyim.
Geçmem lazım.
Ha, pardon.
Kakülümü nasıl düzelteceğiz?
Kaşlarınızı kapatmaması gerekiyor.
Ha, açık olacak.
Kızım ben seni de çektim.
Beni çek. Beni çek zaten. Bende problem yok. Kızlar oturun anneciğim oraya. Ben bir çekineyim. Büyükten küçüğe yapalım. Benden sonra sen, senden sonra Lara, tamam mı?
Tamam anne. Değil mi?
Kafanızı dik tutun. Birazcık sola, çok az. Yani şu şekilde. Böyle değil.
Böyle mi?
Evet. Çok yatırabiliriz. Birazcık daha. Evet.
Bir saçımı.
Kafanızı dik tutun. Yamuk olmaması gerekiyor.
Anne neden ışık yandı?
Kabul etmezler. Birazcık sola. Az önce
Anne.
Anneciğim konuşamıyorum ya bebeğim.
Peki neden ışık yandı?
Flaş patlıyor ya bir tane.
Evet.
Tamam. Çok da böyle duymuyorum. Onlar da konuşuyor ya. Şu an iyi mi?
Hı hı.
Son bir tane çeksin. Sizde FaceApp falan da yoktur. <laughs> Olsa da yapsak falan. Tamam. Annem.
Şimdi ben.
Evet. Tamam anneciğim.
Öyle bir şeyler yapmıyoruz.
<laughs>
Dimdik oturman lazım. Hı. Böyle dimdik otur.
Onunki şey okul için vesikalık olacak çocuklarınki.
Hı hı. Kafanı birazcık havaya kaldır. Çok az. Evet.
Ağzını kapatarak gül anneciğim. Şey taç takabilir miyim?
Yani senin tercihin. Olabilir. Böyle bakarak bozma. Birazcık gülümse. Bana bak. Bir daha bak.
Anneciğim ablaya bak.
Kafanı dik tut. Evet.
Gayet güzel bizim için.
Ben de bak.
Taçsız da çekeceğiz mi?
Evet, çıkartayım mı?
Bir de öyle deneyelim.
Tamam. Dur annem bir düzelteyim aşkım. Tut telefonumu. Bana bak. Ablayı dinle, güzelce gül, tamam mı annem? Güzel.
Seni alabiliriz.
İyi, bakarız.
Gel bakalım.
Sıradaki.
Anne bakacağım.
En son anneciğim. Abla işini bitirsin. Lara yardım edeyim mi sana?
Dur anneciğim, saçlarını düzeltelim. Ablayı dinle, tamam mı? Güzelce gülümse.
Kafanı dik tut. Tam dik bak. Birazcık böyle bak. Aferin.
<laughs>
Eğme kafanı. Böyle tut kafanı. Biraz böyle gel.
Dümdüz dur anneciğim, evet.
Heh, böyle kal.
Gayet güzel.
Bir tane daha aldım abi.
Tamam. Güzel gül anne. <laughs>
Güzel.
Tamam. Bakalım. Gayet iyi oldu. Tamam, şimdi bakalım fotoğraflarınızda, tamam mı?